Gâşiye Suresi 26 ayettir ve Mekke'de inmiştir. Adını ilk ayette geçen ve her şeyi saran, kaplayan, dehşeti her şeye ulaşan kıyamet günü anlamına gelen Gâşiye kelimesinden alır. Bismillahirrahmanirrahim O her şeyi kuşatacak olan kıyametin haberi sana geldi mi? Yüzler var ki o gün eğilmiş, zillete düşmüştür. Çalışmış, yorulmuştur. Kızışmış bir ateşe girer. Onlara kızgın bir kaynaktan su verilir. Onlar için kuru bir dikenden başka yiyecek de yoktur. O da ne besler ne de açlığı giderir. Yüzler de var ki o gün nimetle mutludur. Yaptığından hoşnuttur. Yüksek bir cennettedir. Orada boş bir söz işitmez. Orada akan bir kaynak, yükseltilmiş divanlar, konulmuş kadehler, dizilmiş koltuklar, yastıklar, serilmiş halılar vardır. O develerin nasıl yaratıldığına bakmıyorlar mı? Göğün nasıl yükseltildiğine bakmıyorlar mı? Bakmıyorlar mı dağlara nasıl dikilmiş? Yere bakmıyorlar mı? Nasıl yayılmış? Hadi öğüt ver. Sen şimdi sırf bir öğütçüsün. Onların üzerinde bir zorba değilsin. Ancak kim yüz çevirir ve kafir olursa, Allah ona en büyük azapla azap edecek. Kuşkusuz onlar döne dolaşa bize gelecekler. Sonra da bize hesap verecekler.''